Merhaba çocuklar. Bugün birlikte sayıları öğrenmeye ne dersiniz? Bir palmiye, bir araba, bir ağaç, bir kardan adam, bir ev. Hadi gelin birlikte atları sayalım. Bir at, iki at. Burada kaç tane ağaç var? Bir ağaç, iki ağaç ve üç ağaç. Burada kaç tane inek var? Bir inek, iki inek, üç inek ve dört inek. Evet, burada dört tane inek var. Burada kaç tane ıstakoz var? Bir ıstakoz, iki ıstakoz, üç ıstakoz, dört ıstakoz ve beş ıstakoz. Evet, burada tam 5 tane ıstakoz var. Burada kaç tane penguen var? Bir penguen, iki penguen, üç penguen, dört penguen, beş penguen. Burada tam 5 tane penguen var. Sahilde kaç adet deniz yıldızı görüyorsunuz? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, sahilde tam 6 tane deniz yıldızı var. Burada kaç tane rüzgar gülü var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane rüzgar gülü var. Sizce burada kaç tane ev var? Haydi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, burada 7 tane ev var. Çiçeklerin üzerinde kaç tane arı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, çiçeklerin üzerinde tam 8 tane arı var. Gölde kaç tane ördek yüzüyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gölde 9 tane ördek yüzüyor. Denizde kaç tane balık yüzüyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, denizde tam 10 tane balık yüzüyor.